Bütün insanlar mahşere gittiği zaman günahkar olan adam ne diyecek? Ya Rabbi bana mühlet ver de beni dünyaya geri dönder, ben şu hatalarımı telafi edeyim. İmam Gazali diyor ki velev ki Allah size bir gün izin verdi Azze ve Celle, o günü bugün bilip öyle hayatınıza devam etmek lazım yani. Şah-ı Nakşibend Hazretlerine sormuşlar insan nasıl olmalı? Diyor ki son anında nasıl olmak gerekiyorsa aynen öyle olmak lazım. Yani bir gün gelecek bizim için de o gün yarın olmayacak yani. Değil mi? Geçmişin derdi, geleceğin endişesi. Eğer insanoğlunun elindeki o anı zamanı kaybettiriyorsa o zaman ömrüne, zamanına yazık etmiş olur insanoğlu yani. Hazreti Ebu Bekir diyor ya dört şeyi dört yere bırakmak lazım. Uykuyu kabre, rahatı sırata, övünmeyi mizana, arzu ve istekleri diyor cennete bırakın diyor. Çünkü dünya arzu ve istek yeri değil yani. Dünya meşakkat yeridir. Dünyada imtihanlar olacak. Dünyada rahat arayan rahatsız olur. Dünyayı ahiretin tarlası olarak kullanın diyor Peygamber Aleyhisselam. Yani akıllı kişi nefsine hakim olan, ölümden sonrası için hazırlık yapan adamdır. Aciz kişi ise nefsinin arzu ve isteklerini uyan ve buna rağmen halen Allah'tan umut bekleyen adamdır diyor Efendimiz Aleyhisselam yani. Soruyorlar alimin birisine akılla zeka arasında ne fark var? O alim diyor ki akıl bardaksa diyor su zekadır diyor yani. Her zeki akıllı değildir yani. Eğer bardak olmasa suyu zayi eder diyor o adam. Yahya bin Muaz radıyallahu anh diyor ki akıllı kişide üç haslet bulunur. Birincisi dünya kendisini terk etmeden dünyayı terk eden adam. Yani böyle hani malı, mülkü, serveti, şöhreti bırakalım anlamı çıkmıyor tabi bunun içerisinde. İkincisi kabre girmeden önce hazırlık yapan adam. Hazreti Ali'ye soruyorlar zor nedir? Zordan daha zor nedir? Diyor kabre girmek zordur ama azıksız, amelsiz oraya girmek zordan daha zordur. Üçüncüsü diyor Rabbine kavuşmadan önce onun rızasını kazanan adam akıllı adamdır diyor Yahya bin Muaz.